Quererte, yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco.
Bu sadece bir şey söylemem gerekiyor. Ve o yüzden bunu çekiyorum işte. Normalde böyle bir video olmuştu. Yine böyle bir şeyden bahsedebilmek için böyle video yapmıştım. Ama bayağı eski zamandaydı. Yani bayağı uzun süre geçti böyle bir video yapmayalı. Böyle bir konudan bahsetmek istediğimde hep <laughs> oyun oynuyorum. Çünkü canım çok istiyor ve ayrıca bazı insanlar da böyle videolar bir şeylerden bahsederken hep bu oyunları oynuyor. Ben de o yüzden bunları oynuyorum böyle. İşte bahsedeceğim konuya gelelim. Şöyle ki yani nasıl desem, aslında neden bahsedeceğimi de bilmiyorum. Tam olarak yani nasıl açıklayacağımı bilemiyorum. Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz kanalda bir sürü abone var, yani şu anda 36, bir sürü demeyelim de şu anda 36 tane abone var ve ben bundan oldukça memnunum. Umarım siz de memnunsunuzdur. Ve umarım kanalımı seviyorsunuzdur. Ve ayrıca bazı insanlar söylüyorlar ama ben kaç kere söylesem de bir türlü anlamayanlar var. Ben yüzümü sadece 1 milyon abone olursak gösteririm. Ki o da imkansız büyük ihtimalle. Çünkü yani imkansız demeyelim de büyük ihtimalle seneler sürer. Ama ne diyeyim, ben de senelerce bu kanalı açık tutarım diyeyim. Ve ayrıca ben bu kanalı oluşturmadan önce daha bir sürü kanal olmuştu. Gacha mı yoksa Roblox mu diye karar verememiştim ve artık ikisini beraber birleştirmek istedim. İkisini beraber birleştirmek istedim. Ben de bundan dolayı hepsini beraber yapmak istedim. Bu yüzden Roblox Gonca olsam bile bazen gacha videoları geldiğini biliyorsunuz. Ve ayrıca umarım bundan memnunsunuzdur diye düşünüyorum en azından ben. Çünkü insanlar eğer memnun değilse ben zaten gacha çekmeyi bırakırım. Eğer isterlerse bile tüm gacha videolarımı silebilirim. Çünkü bu benim için önemli değil. Önemli olan benim aboneliğim tam olarak ne istedikleri. Ve şöyle söylemeliyim ki yani bazı insanlar bunu anlayamıyorlar. Ben sizin abone olmak için zorlamıyorum ve neden zorlayayım? Çünkü yani çok saçma bir şey. İsterse abonelik, isterse olmaz yani. Bu benim umurumda değil. Seviyorsa yapar. Ama umurumda değil derken böyle şey yani istediği gibi yapabilir. Her insanın hakları var yani.
İsterse abone olur, isterse abonelikten çıkar, isterse hiç abone olmaz. Ki çoğu kişi de abone olmuyor zaten çünkü herkesin hakları var. Herkes istediğini yapabilir yani. Herkes istediği zaman abone olabilir, istediği zaman abonelikten çıkabilir, isterse abone bile olmayabilir. İsterse tüm kanallara abone olur, 300 tane abone olduğu kanal olur. İsterse hiçbir kanala abone olmaz. İsterse sadece birkaç tane kanala abone olmuş olur. Yani bu size kalmış bir şey. Ben size abone olmak için zorlamıyorum. Ama şöyle söylemeliyim ki benim bazı arkadaşlarım da kanalları var. Gacha yeni başlamışlar var. Benden daha fazla abonesi olan arkadaşlarım var. Onların da kanala abone olmanızı isterim yani. Bir tanesinin ismi Gacha Alara. Gacha Alara. Hatta öncesinde de söylemiştim diye hatırlıyorum o Gacha Alara şeyine abone olmanızı. Ama Gacha Alara yazınca birkaç tane kanal çıkıyor. Bu yüzden şöyle söyleyeyim. Şey yazın. Yani kanalın profil fotoğrafında bir tane şapka takan bir kedicik olması gerekiyor. Ama ilk başta büyük ihtimalle karşınıza Blackpink fotoğraflı bir başka bir kanal çıkacak. O değil. O başka bir kanal. O başka. Profil fotoğrafında şapka takan tatlı bir kedicik olması gerekiyor. Diğer kanalsa The Aden, büyük ihtimalle yazınca zaten çıkacaktır. Çünkü The Aden adında çok fazla kanal olduğunu zannetmiyorum. The Aden kendi yüzünü gösteriyor ama zaten nasıl desem kendi kararı o da. Ama ben 1 milyona kadar göstermeyeceğim dediğim gibi. Ve bu arada şöyle söylemeliyim. Benim kanalıma eğer abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Ben yani mutlu olurum. Yani umarım olursunuz. Burası size kalmış. Hiçbir fikrim yok. Bu size kalmış bir şey olduğu için bilmiyorum. Hangisi şöyle diyeyim. Böyle bazen kötü yorum yazanlar oluyor ama ben çok akıllı olduğum için çok süper zekayım ben çünkü. Hiç kimse bunu tahmin edemezdi. Bir tek ben akıllıyım. <laughs> Kötü yorum yazanların yorumlarını siliyorum. Çünkü neden okuyayım? Okumadan direkt siliyorum. Kötü yorum olduğunu anlayınca. Gerçi okumadan nasıl kötü yorum olduğunu anlayabilirim bilmiyorum. Sadece siliyorum işte. Ve bu yüzden de yani kanalda hiç kötü yorum görmüyor olabilirsiniz. Sadece bir tanesini bıraktım. Ona da zaten açıklamasını yazdım. Kendisi isterse kaldırır yorumu. O yorumu ben kaldırmayacağım. O da eski videolarımda zaten Slendrina video. Slendrina mıydı? Yok, Slendrina değildi. Aha, I Stop Horror Game oyundaki oyunu oynuyordum ya. Ondaki şeylerden birinde var.
Onlardan bir tane kötü yorumum var, kalmış. Onu silmedim çünkü bilerek silmedim. İsterse kendisi silecek. İstemiyorsa da kalacak öyle. <laughs> Seneler boyunca öyle duracak orada. Yani ben silmeyeceğim. Silmeye üşeniyorum çünkü çok fazla kötü yorum sildim. Ve ayrıca ne kadar kötü yorum yazılırsa yazılsın ben bu kanalı kapatmayacağım. Çünkü bu benim kanalım. Benim isteğim. Bu yüzden kapatmıyorum. Bu yüzden hiçbir kötü yorum benim bu kanalı kapatmama karar vermemez. Çünkü ben bu hakaretleri hoş görmesem bile kanalı kapatmam. Çünkü <laughs> neden kapatayım? Tabii sırf böyle kötü yorumlar yüzünden kanalı kapatan çok fazla insan var. Ama ben onlardan biri değilim. Bu yüzden asla pes etmeyeceğim. Ayrıca yakın zamanda bir oyun tasarlamayı düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Düşünüyorum. Ama bilmiyorum, emin değilim. Her neyse, böyle şöyle diyeyim. <laughs> Şu anda bu aralar Roblox'tan daha çok gacha veya başka oyunların videosunun geldiğini fark etmiş olabilirsiniz. Çünkü bazen buralar Roblox'ta hangi oyunu oynayacağımı bilemiyorum. Çünkü ben daha çok simülatör oynuyorum ve onlarda sizin sıkılmanızı istemiyorum. Çünkü onlar daha çok 24 dakikalık şeyler oluyor ve onları izlemeniz çok uzun sürüyor. O yüzden onlardan yapmamaya çalışıyorum. Ama elimden gelenlerde diğer oyunlar kalıyor. Bu yüzden diğer oyunları daha fazla çekmek zorunda kalıyorum. Ayrıca Roblox Gonca'cı dışında da başka bir isim bulamıyorum. O yüzden ismi de değiştiremiyorum. İsmi Gacha Gonca koysam hep Gacha çekmiyorum. İsmi Roblox Gonca kalsa emin değilim. Siz nasıl seviyorsanız ayrıca eğer benim koyabileceğim bir isim bulabilirsiniz eğer o ismi koyabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz hangi ismi koyabileceğimle ilgili bir şey. Hangi resim demişim. Hangi ismi koyabileceğimle ilgili bir şey bulabilirsiniz eğer yorumlara yazabilirsiniz. Ben düşünürüm. Eğer olmazsa, kabul etmezsem, pek fazla beğenmezsem ben zaten size yanıt olarak yazarım. Ama bir kişininkini beğeneceğimi düşünüyorum. Yani umarım öyle olur. Öyle olabileceğini düşünüyorum. Ama emin değilim. Tabii ki sizin nasıl yaptığınıza bağlı. Umarım güzel bir isim bulabilirsiniz ve yorumlara yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir son bir şeyler daha söyleyeceğim.
Şu anda nasıl diyebileyim? Bilmiyorum. Böyle anlatım videolarını çok kişi izlemiyor ama izlemedikleri için bazı şeyleri anlayamıyorlar da ve böyle akıllarında sorular kalıyor olabilir. Ve ayrıca şöyle bir şey söylemeliyim. İlk abonelerimden biri olan Gamer Kedi'ydi sanırım. Gamer Kedi'ydi sanırım, yani sanırım, hiç hatırlamıyorum. Yani Gamer Kedi gibi bir şeydi. Hiç çok hatırlayamıyorum yani. Sadece yorumlarını okuyorum yani. İsmine çok fazla bakmıyorum. Nasıl desem, sanırım Gamer Kedi'ydi. Gamer Kedi benim ilk abonelerimden bir tanesi. Onun için teşekkür ederim. O bana umut veren kişilerden bir tanesi ve o olmasaydı büyük ihtimalle bu aboneye de ulaşamayacaktım. Çünkü onun yardımıyla böyle yüksek abonelere çıkabildim. Ona çok teşekkür ediyorum. Çünkü o bana görüş de verdi. Belki bu kanal hiç bile olmayabilirdi eğer olmasaydı. Yani ona teşekkür ediyorum. Ve burada herkese görüşürüz diyorum. Bay bay.